Sevgili gençler, hepiniz Mergen Tarih kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Cumhuriyeti tarihi için çok ciddi bir dönüm noktası olan Milli Mücadele'ye giriş yapacağız. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyelim ve hep birlikte Milli Mücadele tarihine başlayalım. Ancak arkadaşlar dersimize giriş yapmadan önce çok küçük bir yorum yapmak istiyorum. Ardından dersime giriş yapacağız. Ve özellikle şunu belirtmek istiyorum. Şimdi hep birlikte yapacağımız yorum ilerleyen süreçte milli mücadeleyi çok daha iyi anlamamızı sağlayacak. O yüzden lütfen dikkatli dinleyin arkadaşlar. Hemen yorumumuzu yapalım arkadaşlar. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Milli mücadele arkadaşlar 3 aşamada gerçekleşmiş bir mücadeledir. Ne demek hocam 3 aşama? Hemen bunu sizlere aktaralım. Arkadaşlar milli mücadelenin ilk aşaması bugünkü konumuz olan genelge ve kongreler dönemi arkadaşlar. Bizi ilgilendiren taraf şu, tabii şu an bugün size detaylıca anlatacağız ama genelge ve kongreler döneminde Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları ne yapacaklar? Çeşitli genelgeler ve kongreler toplayarak, yayınlayarak arkadaşlar Kurtuluş Savaşı ile ilgili çok önemli kararlara imza atacaklar. Birinci aşama bu şekilde tamamlanacak. Peki ikinci aşamaya geçtiğimiz arkadaşlar milli mücadelenin askeri safhası. Ne demek hocam askeri safhası? Biz ikinci aşamada ne yapacağız arkadaşlar? Vatanı düşman işgalinden kurtarmaya çalışacağız ve muharebeler dönemine başlayacağız. Doğu cephesi, Güney cephesi, Batı cephesi arkadaşlar. Burada yaşadığımız mücadeleleri sizlere aktaracağız. Peki üçüncü aşama arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı bittikten sonra, biz Kurtuluş Savaşı'nı kazandıktan sonra yeni kurulacak Cumhuriyet'in arkadaşlar haklarını diplomasi yoluyla korumaya çalışacağız. O yüzden üçüncü aşama arkadaşlar diplomatik süreç diye adlandırabiliriz. Aklınıza bulunsun. Bakın 3 tane aşama saydık sizlere ve ilerleyen süreçte biz bu 3 aşamayı sizlere aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bu yorumu özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü ilerleyen süreçte konumuzla alakalı olduğu için ve daha iyi algılamanız için bu yorumu yapmış bulunduk. Umarım anlaşılmıştır. İsterseniz hemen konumuza giriş yapalım arkadaşlar. Başlığımız Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlatması. Tarihler 19 Mayıs 1919. Arkadaşlar hepimizin bildiği gibi Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a çıkmasıyla tabiri caizse Türklerin bağımsızlık ruhu tekrardan alevlendi arkadaşlar ve fitili ateşleyen olay bu oldu. Ve milli mücadelenin başlangıcı arkadaşlar bu olaydır. Ve biz ilk adımı atacağız ve ardından Türkler bağımsızlıkları için savaşacaklar arkadaşlar. Milli mücadeleye başlayacaklar. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti tarihi için çok ciddi bir dönüm noktasıdır 19 Mayıs 1919 arkadaşlar. Hemen birinci maddeye giriş yapmak istiyorum. Burada demişiz ki Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra anlaşma gereği Mustafa Kemal Suriye'deki ordusunu terhis ederek İstanbul'a döndü. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen dersimizde bununla ilgili küçük bir madde paylaşmıştık. Demiştik ki Mustafa Kemal Paşa İstanbul'a geldikten sonra İtilaf Devletleri donanmasını Boğaz'da görüyordu ve diyordu ki geldikleri gibi giderler diyordu, değil mi? Hatta orada şöyle bir yorum yapmıştık. Zaten Mustafa Kemal Paşa böyle bir direnişin başlaması gerektiğini biliyordu. Çünkü Türkler özgürlüklerine düşkün bir millet ve başka bir milletin boyunduruluğu altında yaşamak bize göre değil arkadaşlar. O yüzden burada aslında bu sözde çok büyük bir anlam yatıyor. Bunu özellikle söyleyebiliriz. İkinci maddeye geçelim. Burada demişiz ki Mustafa Kemal Kurtuluş'un Osmanlı hükümetinin emirlerine uymakla değil, Anadolu halkını harekete geçirmekle olacağına inanmaya başladı ve Anadolu'ya geçmek için fırsat kolladı demişiz. Arkadaşlar takdir edersiniz ki İstanbul'da, daha doğrusu başkentte bir direniş hareketi başlatma ihtimaliniz yok değil mi? Çünkü hatırlarsanız Mondros'tan sonra İstanbul İtilaf Devletleri tarafından işgal ediliyordu.
O yüzden bir direniş hareketi başlatmak istiyorsak Anadolu'ya geçmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal de aslında bunun için fırsat kolluyor diyebiliriz. Ve aradığı fırsat arkadaşlar hemen 3. maddede karşısına çıkacak. Burada demişiz ki İzmir'in işgalinden bir gün sonra Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi göreviyle Samsun'a gönderildi. Arkadaşlar Atatürk'ün, daha doğrusu Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderildiği görevi sorulabilir arkadaşlar. Bakın 9. Ordu Müfettişi demişiz. Özel bir görevi var. Yani şunu söyleyebiliriz. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a gönderildiğinde bir Osmanlı paşası olarak, bir Osmanlı memuru olarak görevli olarak oraya gönderildi arkadaşlar. Ancak Mustafa Kemal Paşa kendi amacı için bunu kullandı diyebiliriz ve Samsun'a ayak basarak milli mücadele resmen başlattı diyelim arkadaşlar. Son maddeye geçelim. İtilaf devletleri Osmanlı hükümetine yöredeki karışıklığın önlenmesini, aksi takdirde Mondros Ateşkesi'nin 7. maddesini uygulayacaklarını söylediler. Arkadaşlar bakın Mondros'un 7. maddesi tekrardan karşımıza çıktı. Hatırlarsanız birçok defa karşımıza çıkacağını söylemiştik. Çok çok önemliydi. Kısaca hatırlatmak gerekirse arkadaşlar Mondros'un 7. maddesi İtilaf devletleri güvenlik tehdidi olduğunu düşündüğü bir yer olursa orayı işgal edebiliyordu arkadaşlar. Bakın bizi ilgilendiren taraf şu. Tam bu tarihlerde Samsun coğrafyasında arkadaşlar Pontus çeteleri ile Türk tarafları arasında ciddi çatışmalar meydana geliyor. Ve İngilizler de bunu bahane ediyor arkadaşlar. Resmen Osmanlı hükümetini tehdit ediyorlar. Gidin oradaki asayişsizliği düzeltin. Yoksa biz orayı Mondros'un 7. maddesi gereği işgal ederiz diyerek arkadaşlar resmen tehdit ediyorlar. Ve bunun sonucunda Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar Samsun'a 9. Ordu Müfettişi olarak gönderiliyor. Aklınıza bulunsun. Hemen slaytımızı değiştirelim. Burada arkadaşlar birinci madde demişiz ki Osmanlı hükümeti bölgedeki asayişi sağlamak ve halkın elindeki silahları toplamak için Mustafa Kemal Paşa'yı görevlendirdi ve onu merkezi Samsun'da bulunan 9. Ordu Müfettişi görevine atadı. Bakın arkadaşlar yine altını çizerek söylüyorum. Mustafa Kemal Paşa şu an bir Osmanlı memuru ve bir Osmanlı görevlisi olarak bölgeye gönderiliyor. Görevi 9. Ordu Müfettişi arkadaşlar. Sol tarafta arkadaşlar Bandırma vapurunu görüyorsunuz. 16 Mayıs 1919 arkadaşlar yola çıkacak ve 3 gün sonra Samsun'a ulaşacak arkadaşlar ve milli mücadele resmen başlayacak. Son maddeye geçmek istiyorum. Burada demişiz ki Samsun'a ayak bastıktan sonra incelemelere başlayan Mustafa Kemal bölgedeki kargaşanın Rum çeteleri tarafından çıkarıldığını tespit etti. Bu tespitlerini rapor haline getirerek hükümete gönderdi demişiz. Arkadaşlar bunun adı Samsun raporudur. Bakın şu an Atatürk bölgeye gitti ve oradaki durumu inceledi arkadaşlar ve Samsun raporu başlığında İstanbul hükümetine bir rapor gönderdi. Ve bu raporda da diyor ki kardeşim bakın buradaki sorunların sebebi Türkler değil Rumlar diyor. Rum çeteleri diyor, böyle bir rapor hazırlamış göndermiş. Görevini şu an tamamlamış bulunuyor arkadaşlar. Hemen slaytımızı değiştirelim. Şimdi arkadaşlar geldik milli mücadele genelge ve kongreler dönemi demişiz. Az önce bahsettiğimiz gibi Mustafa Kemal ve silah arkadaşları zaten bir direniş başlatma niyetindeydi. Ancak Anadolu'ya geçmek için fırsat kolluyorlardı. Ve şu an Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ayak basarak amacını gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Ve biz ne yapacağız şimdi bu başlığımızda? Milli mücadele döneminin genelge ve kongreler dönemine başlıyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi milli mücadelenin ilk aşaması burası değil mi arkadaşlar? Biz bu dersimizde bu kongrelerin, genelgelerin hepsini sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle şu yerde bulmak istiyorum.
Lütfen bunların sırasını karıştırmayın ve altını bin defa size söylemek istiyorum. Lütfen Amasya Genelgesi ile Amasya görüşmesini karıştırmayın arkadaşlar. Öğrenciler bunları çok karıştırdığı için genelde ÖSYM bunları soruyor. Lütfen dikkatli olun. Bakın genelge ve kongreler döneminin ilk aşaması arkadaşlar Havza Genelgesi'dir. Birazdan çok daha detaylı anlatacağız ama Mustafa Kemal Samsun'a çıktıktan kısa bir süre sonra Havza'ya geçecek ve genelge ve kongreler dönemi resmen başlayacak arkadaşlar. Ardından Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi ve en sonunda arkadaşlar Amasya görüşmesi. Lütfen bunlara dikkat edin. Zaten dediğim gibi bunların hepsini tek tek aktaracağım sizlere. Umarım anlaşılmıştır. Kafada bir karışıklık olmamıştır diyelim. Hemen slaytımızı değiştirelim arkadaşlar. Az önce bahsettik. Bakın burada harita üzerinden size aktarmak istiyorum. Ne dedik arkadaşlar? Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi sıfatıyla Samsun'a gönderildi arkadaşlar ve Atatürk 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a çıktı ve Samsun raporunu hazırlayarak bölgedeki görevine başladı arkadaşlar. Ama bizi ilgilendiren taraf Mustafa Kemal ne demiştik? Bir direniş hareketi başlatmak niyetindeydi ve şu an Samsun'a ayak bastı. Artık kendi amacı için faaliyetler yürütmeye başlayacak arkadaşlar. Bizi ilgilendiren taraf Mustafa Kemal Paşa ne yapacak arkadaşlar? Kısa bir süre sonra Havza'ya geçecek ve Havza Genelgesi yayınlayacak ve resmen arkadaşlar genelge ve kongre dönemi başlamış olacak. Aklınızda bulunsun. Hemen arkadaşlar Havza Genelgesi'ne geçelim. Bakalım Havza Genelgesi'nin bizim için önemi neymiş? Başlığımızda Havza Genelgesi demişiz. Tarihler arkadaşlar 28 Mayıs 1919. Hemen birinci maddeden giriş yapalım. Burada demişiz ki Mustafa Kemal Paşa Samsun'dan Havza'ya geçti. Havza'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti kurulması gerektiğini dile getirerek halkın milli mücadeledeki önemini vurguladı. Ve cümlenin devamında arkadaşlar çok önemli bir nokta. Havza Genelgesi Mustafa Kemal'in kendisi tarafından yayınlanmıştır. Bakın arkadaşlar şu an Havza Genelgesi yayınlandı ancak altını çizerek burada belirtmişiz. Bakın ne dedik? Havza Genelgesi'ni sadece Mustafa Kemal Paşa kendisi tarafından yayınlıyor arkadaşlar bunu. Peki bizi ilgilendiren taraf ne? Arkadaşlar Havza Genelgesi çok basit bir genelge. Aklınızda bulunsun. Yani sorularda genellikle karşımıza çıkmıyor ama çıkarsa da zaten zorlanacağını sanmıyorum. Çünkü arkadaşlar bahsettiğim gibi çok basit bir genelge. Hemen ikinci maddeye giriş yapalım. Burada çok daha iyi anlayacaksınız. Burada demişiz ki Mustafa Kemal Paşa 28 Haziran 1919'da Havza Genelgesi'ni, diğer adıyla bildirisini yayınladı. Bu genelgede İzmir'in işgalinin bütün yurtta protesto edilmesini. Bakın arkadaşlar cümlenin kısmında Mustafa Kemal ne istiyor? İzmir'in işgalini protesto edin diyor. Sessiz kalmayın diyor. Hatırlarsanız arkadaşlar 15 Mayıs 1919'da İzmir Yunanistan tarafından işgal edilmişti ve İzmir'in işgali gerçekten tüm yurtta bir panik havası oluşturmuştu. Çünkü İzmir Osmanlı'nın en önemli şehirlerinden birisi ve İzmir'in işgali gerçekten çok ciddi bir korku ortamının oluşmasına sebep oldu arkadaşlar. Bakın Mustafa Kemal Paşa ne istiyor Havza Genelgesi'nde? İzmir'in işgaline tepki gösterin diyor. Sessiz kalmayın diyor. Peki cümlenin devamında ne demiş? İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin temsilciliklerine işgalleri kınayan protesto telgrafları çekilmesini istedi. Böylece halkı bilinçlendirmeye çalıştı demişiz. Arkadaşlar bakın cümlenin devamında da Mustafa Kemal ne yapıyor? Vatanın diğer taraflarında meydana gelen işgalleri de protesto edin diyor. Sessiz kalmayın diyor. O zaman arkadaşlar üst perdeden baktığımızda şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Mustafa Kemal Paşa Havza Genelgesi'nde Türk milletini direnişe çağırıyor diyebilir miyiz? Kesinlikle evet. Bakın işgallere sessiz kalmayın diyor, tepki gösterin diyor. Bu bizim için çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden şunu belirtmekte fayda var. Havza Genelgesi deyince arkadaşlar sadece ikinci madde aklınıza gelse yeterli. Yani üst perdeden baktığımızda Mustafa Kemal Paşa Türk halkını direnişe çağırıyor, sessiz kalmayın diyor. Temeli bu şekilde aktarmış olalım arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Üçüncü maddeye geçiyoruz. İşgallere karşı yapılan direnişler İtilaf devletlerini rahatsız etti. Ki zaten bu beklenen bir durum. Çünkü bir Osmanlı paşası olarak, bir Osmanlı memuru olarak Samsun'a gönderildi. Ancak şu anki slaytımıza baktığımızda Mustafa Kemal Paşa görevi dışında hareket ediyor değil mi arkadaşlar? Bizi ilgilendiren taraf bu. Ve takdir edersiniz ki İngilizler bundan yeterince rahatsız olacak. Cümlenin devamında arkadaşlar İstanbul hükümetine baskı yaparak Mustafa Kemal'in geri çağrılmasını istediler. Hükümet Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Fakat o bu çağrıya uymayarak Havza'dan Amasya'ya geçti demişiz. Arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar özellikle Çanakkale Savaşı'ndaki başarılarından sonra Anadolu'da tanınan bir insan arkadaşlar ve belli bir kitleyi harekete geçirecek bir potansiyele sahip. Ve İngilizler de bunu bildiği için arkadaşlar bakın ne yapıyorlar? Osmanlı hükümetine baskı yapıyorlar. Mustafa Kemal'i geri çağırın diyorlar. İstanbul hükümeti mecburiyetten artık Mustafa Kemal'i geri çağırıyor. Ancak şu an Atatürk arkadaşlar geri dönmeyecek. Kurtuluş Savaşı'na, daha doğrusu milli mücadeleye devam edecek arkadaşlar. Bakın ne demişiz? Havza'dan Amasya'ya geçiyor arkadaşlar ve genelge ve kongreler döneminin ikinci aşamasına geçiyoruz. Bakın burada ne dedik? Havza'dan Amasya'ya geçiyor Atatürk ve yeni bir genelge burada yayınlanacak arkadaşlar ki Amasya Genelgesi çok çok büyük bir öneme sahiptir. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Hemen Amasya Genelgesi'ne geçelim arkadaşlar. Tarihler 22 Haziran 1919. Hemen ilk maddeyle başlayalım. Burada demişiz ki Mustafa Kemal Amasya'da yakın silah arkadaşları Rauf Orbay, Refet Bele ve Ali Fuat Cebesoy ile toplantı yaptı. Erzurum'da bulunan Kazım Karabekir ile de haberleşerek Amasya Genelgesi'ni yayınladı demişiz. Arkadaşlar bakın şu yorumu çok rahatlıkla yapabiliriz. Bakın Havza Genelgesi'ni Mustafa Kemal Paşa kendisi yayınlamış değil mi? Sadece kendisi vardı. Ancak Amasya Genelgesi'ne geldiğimizde Mustafa Kemal artık yalnız değil. Yakın silah arkadaşları, kendisiyle aynı fikirde olanlar bakın bu genelgede imzası var arkadaşlar. Ve şunu söyleyebiliriz. Kurtuluş Savaşı arkadaşlar bir bütündür. Yani sadece birkaç kişiye mal edilemez. Ve bakın şu an bu isimler çok değerli isimler. Hepsinin Kurtuluş Savaşı'nın emeği çok büyük arkadaşlar. Ve bakın şu an Mustafa Kemal ve yakın silah arkadaşları bir genelge yayınlıyor arkadaşlar. Ve şunu söyleyelim, Amasya Genelgesi gerçekten çok ciddi bir dönüm noktasıdır. Sınavda çıkma ihtimali bence çok yüksek. Çünkü maddeleri çok güzel yorum içeriyor arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Hemen ikinci maddeye giriş yapalım. Burada demişiz ki milli mücadelenin gerekçesi, yöntemi ve amacını açıklayan ilk bildirge olması açısından büyük bir önem taşıyan Amasya Genelgesi, Türk ulusunun işgallere tepkisiz kalmaktansa savaşmayı tercih ettiğini tüm dünyaya duyurmuştur. Bakın arkadaşlar cümlenin sonunu bir daha okumak istiyorum. Türk ulusunun işgallere tepkisiz kalmaktansa savaşmayı tercih ettiğini tüm dünyaya duyurmuştur. Arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Türk milleti bir direniş hareketi içerisinde teslim olmak istemiyor. Ve Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının önderliğinde bir Kurtuluş Savaşı'na sürükleniyoruz arkadaşlar. Ve bağımsızlığım için savaşacağız. Bizim için çok çok önemli. Şimdi arkadaşlar geldik Amasya Genelgesi'nin önemine. Bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Birinci maddede bakın kırmızıyla belirttiğim bazı noktalar var ki zaten bunlar soruluyor arkadaşlar. Şimdi demişiz ki burada Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi ilk kez belirtilmiştir. Arkadaşlar direkt AYT sorusu. Yani Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi ve yöntemi ilk defa hangi gelişmede belirtilmiştir gibi bir AYT sorusu gelebilir, aklınıza bulunsun. Şimdi gelelim bu maddenin açıklamasına. Arkadaşlar bakın Kurtuluş Savaşı'nın amacı demişiz. Bakın burada derdimiz şu. Kurtuluş Savaşı bittikten sonra ne olsun istiyoruz biz? Bakın Kurtuluş Savaşı'nın amacı. Peki Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Yani kardeşim biz Kurtuluş Savaşı'nı niye yapıyoruz? Bakın bunların hepsini Amasya Genelgesi'nde belirtmişiz. Birazdan maddelerinde çok daha iyi anlayacaksınız. Peki Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi. Kardeşim biz Kurtuluş Savaşı'nı nasıl yapacağız? Bakın ne demişiz? İlk defa Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi, yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirtilmiş arkadaşlar. Bizim için çok çok önemli. İkinci maddeye geçiyoruz. Milli egemenlikten ilk kez bahsedilmiş. Üçüncü maddede de Erzurum ve Sivas Kongrelerinin toplanmasına karar verilmiştir. Arkadaşlar bu da potansiyel bir AYT sorusu.
Yani uzun bir paragraf verip Erzurum ve Sivas'ta bir kongre toplanması kararı nerede alınmıştır gibi bir AYT sorusu gelebilir arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Bakın şimdi bunları size aktardık. Şimdi ne yapacağız? Amasya Genelgesi'nin maddelerine değineceğiz. Hemen slaytımızı değiştirelim. Burada demişiz ki Amasya Genelgesi'nin maddeleri. Hemen birinci maddeden başlayalım. Arkadaşlar bakın birinci maddede parantez içinde ne demişiz? Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Kardeşim biz Kurtuluş Savaşı'nı niye yapıyoruz? Çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bakın biz Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesini bir madde olarak burada belirttik mi arkadaşlar? Kesinlikle evet. Bakın ikinci maddeye geçiyoruz. İkinci maddede aynı birinci maddede olduğu gibi Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi belirtilmiş arkadaşlar. Bakın biz Kurtuluş Savaşı'nı niye yapıyoruz? Çünkü Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bakın arkadaşlar ilk iki madde Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi. Bakın ne demişiz? Burada Kurtuluş Savaşı'nı niye yaptığımızı biz belirtmişiz. Geçerli sebepleri buraya sunmuşuz arkadaşlar. İlk defa bir kongrede bunu belirttik. Daha doğrusu genelgede belirttik. Şimdi üçüncü maddeye geçiyoruz. Burada demişiz ki Kurtuluş Savaşı'nın amaç ve yöntemidir demişiz. Arkadaşlar bakın. Bir kere biz Kurtuluş Savaşı bittikten sonra sonunda ne olsun istiyoruz? Bakın cümlenin ilk kısmında ne demişiz? Milletin bağımsızlığını. Bakın derdimiz ne bizim? Biz milli mücadele niye yapıyoruz? Milletin bağımsızlığı için yapıyoruz. O zaman amacını burada belirttik mi? Kesinlikle evet. Cümlenin devamında ne demişiz? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bakın yöntem ne demek arkadaşlar? Biz Kurtuluş Savaşı'nı nasıl yapacağız? Burada belirtmişiz. Milletin azim ve kararı kurtaracaktır demişiz. Yani biz şu an Kurtuluş Savaşı'nı Türk toplumuna mal ettik mi arkadaşlar? Onları direnişe çağırdık mı? Kesinlikle evet. Bakın burada amaç ve yöntemini belirtmişiz arkadaşlar. Bizim için çok çok önemli. Ve ilk üç maddenin yeri ayrıdır. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Peki dördüncü maddeye geliyoruz. Milletin içinde bulunduğu durumu dünyaya duyurmak için her türlü baskıdan uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Bakın milli egemenlik demiştik ya. Bakın milli kurul diyoruz. Buradan bağdaştırabilirsiniz. Bir sonraki madde Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Bakın ne demiştik? Sivas'ta ve Erzurum'da bir kongre toplanması kararı nerede alınmıştı? Amasya Genelgesi'nde bakın burada bu maddeye bunu koymuşlar arkadaşlar. Demişiz ki kongreye katılmak üzere bütün sancaklardan halkın güvenini kazanmış 3 temsilci belirlenerek en kısa zamanda Sivas'a gelmelidir demişiz. Bakın kongre topluyoruz ve seçim var arkadaşlar burada. Bakın her sancaktan güvenilir ve seçilmiş 3 tane kişiyi buraya çağırıyoruz arkadaşlar. Bakın burada milli egemenlik diyoruz ya. Bakın burada da bağdaştırabilirsiniz. Çünkü şu an seçim var. Halkın bir değeri var arkadaşlar. Bizim için çok çok önemli. Son maddeye geçiyoruz. Doğu vilayetleri adına 10 Temmuz'da Erzurum'da toplanması kararlaştırılan kongreye katılacak delegeler Sivas'ta yapılacak kongreye de katılacaklardı demişiz. Bakın bizi ilgilendiren taraf 5. ve 6. maddede ne oldu bakın. Sivas'ta ve Erzurum'da bir kongre toplama kararı alındı arkadaşlar. Bizim için çok çok kıymetli. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte Amasya Genelgesi'ni birlikte yorumladık. Bakın ne demiştik? Kurtuluş Savaşı'nın amacı, gerekçesi, yöntemi ilk defa belirtildi arkadaşlar. Bizim için çok çok ciddi bir dönüm noktası. Sivas'ta ve Erzurum'da bir kongre toplama kararını burada aldık. Milli egemenlikten bahsettik. Arkadaşlar çok büyük işler yapıyoruz burada. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Umarım anlaşılmıştır. Hemen slaytımızı değiştirelim arkadaşlar. Ve önemli bir nota geldik. Şimdi Arkadaşlar bu kısmı okumaktan ziyade size sözlü olarak aktarmak istiyorum. Arkadaşlar şu ana kadarki sürece baktığımızda bakın Mustafa Kemal bir Osmanlı paşası olarak Samsun'a geldi. Ancak şu an Mustafa Kemal'in yaptığı işlere bakarsak tamamen görevi dışında hareket ediyor arkadaşlar. Bakın Samsun'dan Havza'ya geçti. İşgallere tepkisiz kalmayın dedi. Bir bildiri yayınladı. Bakın Amasya'ya geçti. Milli egemenlik diyor. Kurtuluş Savaşı'nın amacı gerekçesi yöntemi diyor. Kongre toplayacağız diyor. Bakın şu ana kadarki sürece baktığımızda tahmin edebileceğiniz gibi İngilizlerin işine gelmeyen işler yapıyoruz değil mi? Çünkü İngilizlerin en çok korktuğu şey arkadaşlar Anadolu'da bir direniş hareketinin başlamasıdır. Çünkü İngilizler şunu istiyor. Hatta hatırlarsanız Mondros'ta telsiz, telgraf, telefon hatlarına el koymuşlardı. Orduyu dağıtmışlardı. Haberleşmeyle geçirmişlerdi. Adamların dertleri neydi hatırlarsanız? Direniş ortaya çıkmasın diye bunu yapıyorlardı değil mi? Ancak her ne olursa olsun. Bakın Türkler ne yapıyor şu an? Bir direniş hareketi başlatıyorlar arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları önderliğinde bir mücadeleye sürükleniyoruz biz. Ve bizi ilgilendiren taraf şu ana kadarki süreçte İngilizlerin işine gelmeyen şeyler yaptığımız için İngilizler her seferinde Mustafa Kemal'i engellemeye çalışıyor değil mi? Bakın hatırlarsanız önceki slaytlarımızda Osmanlı hükümeti ne yapmıştı? Mustafa Kemal'i geri çağırmıştı değil mi? Bakın aynı muhabbet burada olacak arkadaşlar. Mustafa Kemal'i tekrardan geri çağıracaklar ve takdir edersiniz ki eğer ki Mustafa Kemal İstanbul'a giderse arkadaşlar öldürülecek. Çünkü ne dedik? İngilizler korkuyor. Direniş hareketi çıkmasından korkuyorlar arkadaşlar. Ve bizi ilgilendiren taraf arkadaşlar Amasya Genelgesi'nden sonra Mustafa Kemal Paşa kendi isteğiyle arkadaşlar askerlik mesleğinden istifa edecek. Bakın altını çizerek söylüyorum. Mustafa Kemal Paşa şu an askerlik mesleğinden istifa ediyor. Çünkü şu an askerlik mesleğinde durmasının bir mantığı yok. Çünkü Osmanlı hükümeti tarafından sürekli geri çağrılıyor ve emirlere uymamış oluyor arkadaşlar. Ve şu an zaten Osmanlı hükümetinin de çok bağımsız şekilde karar veremediğini bildiğimiz için yani İngilizlerin baskısı altındalar. Özgürce karar veremiyoruz. O yüzden şu an bakın Mustafa Kemal ne yaptı? Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğinden istifa etti arkadaşlar, aklınıza bulunsun. Bakın burada potansiyel bir AYT sorusu var. Özellikle bunu söylemek istiyorum. Şimdi buraya bakın araya bir kutucuk sıkıştırdık. Burada demişiz ki Mustafa Kemal'in askerlik mesleğinin istifası. Arkadaşlar bu soru tabii biraz sözel öğrencilerin için ama mesela sınavda dese ki Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki gelişmelerin hangisinden sonra askerlik mesleğine istifa etmiştir dese bu slaytımıza bakarak ne dersiniz arkadaşlar? Bakın Mustafa Kemal Paşa Amasya Genelgesi'nden sonra askerlik mesleğine istifa etti. Peki soruyu değiştiriyoruz. Mustafa Kemal Paşa aşağıdaki gelişmelerin hangisinden önce askerlik mesleğine istifa etti derse ne dersiniz? Bakın buradaki şablona bakarak Erzurum Kongresi'nden önce istifa ettiğini söyleyebilirsiniz değil mi? O yüzden arkadaşlar buna dikkat edin. Bakın ne dedik? Mustafa Kemal Paşa Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden önce askerlik mesleğine istifa etti. Ve arkadaşlar bu tarihten sonra artık Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı'na sivil olarak devam ediyor arkadaşlar. Asker olarak değil, bir sivil vatandaş olarak devam edecek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu notu da size paylaşmış olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Hemen slaytımızı değiştirelim. Haritamıza gelelim. Arkadaşlar az önce bahsettiğimiz gibi ne dedik? Amasya Genelgesi'nde çok büyük işler yaptık. Ve şimdiki hedefimiz arkadaşlar Erzurum. Erzurum'a gideceğiz ve Erzurum Kongresi'ni toplayacağız arkadaşlar. Hemen başlığımıza gelelim.
Erzurum Kongresi demişiz. Tarihler 23 Temmuz 7 Ağustos 1919. Hemen birinci maddeye giriş yapalım arkadaşlar ki dikkatinizi çekersen bakın yıldız koymuşum. Burada çok değerli yorumlar var arkadaşlar. Hemen giriş yapmak istiyorum. Burada demişiz ki Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti'nin kurulmasını önlemek ve Ermeni terörüne engel olmak için Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti'nin çalışmalarıyla kuruldu demişiz. Bakın arkadaşlar altını çizerek belirtmek istediğim ilk nokta. Bir kere Erzurum Kongresi'ni kim topladı? Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları değil. Bakın kim toplamış? İki tane cemiyet toplamış. Hatırlarsanız arkadaşlar geçen dersimizde sizlere cemiyetleri aktarırken yararlı cemiyetlerin özelliklerine bir madde koymuştuk. Demiştik ki bazı cemiyetler kongrelerin toplanmasında öncülük etmişlerdi değil mi? Bakın burada ne yaptı? İki tane cemiyet toplandı, bir kongre oluşturdu. Peki arkadaşlar değineceğim ikinci nokta. Bu kongreyi bu iki cemiyet niye toplamış? Çünkü Doğu Anadolu'da Ermeni devletinin kurulmasını önlemek ve Ermeni terörüne engel olmak için bu kongreyi kurmuşlar arkadaşlar. Bizim için çok çok önemli. Peki bizi ilgilendiren taraf ne? Cümlenin devamında kongre öncesinde Mustafa Kemal askerlik mesleğinden ve müfettişlik görevinden istifa etti demişiz. Bunu zaten az önce bahsetmiştik. Ancak bakın yine altını çizerek söylüyorum. Erzurum Kongresi iki tane cemiyet tarafından toplandı ve amaçları Doğu Anadolu'da Ermeni terörünü bitirmek arkadaşlar. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Erzurum Kongresi toplanış amacı açısından baktığımızda bölgesel bir kongre arkadaşlar. Yani bu adamlar şunu demiyor. İzmir'i işgalden kurtaralım demiyor. Vatanın şurasını işgalden kurtaralım demiyor. Bu adamlar ne diyor? Bakın sadece Doğu Anadolu diyor. O zaman bölgesel amaçla toplandıklarını söyleyebilir miyiz? Kesinlikle evet. Altını çizerek, çizerek söylüyorum. Birazdan karşımıza çıkacak çünkü. Hemen ikinci maddeye geçiyorum. Çünkü az önce bahsettiğimiz durum ikinci maddede karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada demişiz ki amacı ve toplanma biçimi bakımından bölgesel, aldığı kararlar bakımından ulusal demişiz. Arkadaşlar bakın Erzurum Kongresi'ndeki insanlar neden toplanmıştı? Doğu Anadolu'daki Ermeni terörünü bitirmek için değil mi? Bakın bu adamların derdi şu değil. Tüm vatanı işgalden kurtaralım, işte işgallere sessiz kalmayalım, İzmir'i kurtaralım derdinde değiller. Bakın niye toplanmışlar, altını çizerek söylüyorum. Doğu Anadolu'daki Ermeni terörünü bitirmek için. Peki bu adamlar bölgesel toplanmış oldu. Peki aldığı kararlara bakıyoruz. Birazdan göreceğiz. Adam Erzurum demiyor, Doğu Anadolu demiyor. Kongredeki kararlara bakıyorsunuz, tüm vatandan bahsediyoruz. O yüzden burada cümlemizi tekrarlıyoruz. Toplama biçim bakımından bölgesel, aldığı kararlara bakımından ulusal demişiz. Bizim için çok önemli bir madde arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Burada demişiz ki Doğu illerini temsil eden 9 kişilik bir temsil heyeti oluşturularak başkanlığına Mustafa Kemal seçilmiştir demişiz. Bakın arkadaşlar, temsil heyeti demişiz. Bir kere hangi gelişmeden sonra ortaya çıktı derlerse sorularda ne diyeceğiz? Temsil heyeti Erzurum Kongresi'nden sonra ortaya çıktı diyeceğiz. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Peki temsil heyeti nedir? Hemen size bunu kısaca aktaralım arkadaşlar. Bizi ilgilendiren taraf şu. Hatırlarsanız şu an İstanbul İtilaf Devletleri'nin işgali altında değil mi arkadaşlar? Ve özellikle padişah ve hükümet özgürce karar veremiyor. Özellikle İngilizlerin baskısı altında oldukları için ciddi bir baskı altında arkadaşlar. O yüzden hatırlarsanız bir önceki slaytımızda Amasya Genelgesi ne demiştik? Osmanlı hükümeti görevini yerine getirememektedir demiştik değil mi? Bakın biz şu an şöyle bir kurul oluşturduk. Dedik ki kardeşim madem Osmanlı Devleti ülke yönetemiyor, o zaman biz ne yapacağız? Temsil heyeti diye bir heyet kurduk arkadaşlar. Bundan sonra ülkeyi temsil heyeti yönetecek arkadaşlar. Geçici bir süre aklınıza bulunsun. Geçici kelimesinin altını çiziyorum. İlerleyen süreçte karşımıza çıkacak. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Umarım anlaşılmıştır.
Bakın şu an ne yaptık biz? Temsil heyeti diye bir heyet kurduk ve bu heyet arkadaşlar geçici bir süre ülke yönetecek. Temsilden kastımız kimi temsil ediyoruz? Türk milletini temsil ediyoruz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Manda ve himaye ilk kez reddedilmiştir. Bakın arkadaşlar, manda ve himaye sömürgeciliğin ismi değişmiş haliydi değil mi? Hiçbir farkı yoktu. Ve hatırlarsanız arkadaşlar, zararlı cemiyetlerin bazıları manda himayeyi destekliyordu değil mi? Bakın biz ne yaptık burada? Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları ilk kez manda himayeyi reddetti arkadaşlar. Bunun olmayacağını kabul ettiler. Bizim için çok çok önemli. Son maddeye geçiyoruz. Tam bağımsızlık vurgulanmış. Milli sınırlardan ve yeni bir hükümet kurulmaktan ilk kez söz edilmiştir demişiz. Arkadaşlar şimdi slaytımızı değiştireceğiz ve Erzurum Kongresi'nin maddelerini ele alacağız. Orada çok daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen slaytımızı değiştirelim ve Erzurum Kongresi kararlarına göz atalım. Hemen ilk maddeden başlayalım ve tek tek yorumlayalım arkadaşlar. Bir kere ilk maddeye bakın kırmızıyla belirtmişiz. Demişiz ki milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bakın direkt bunu bir AYT sorusu olarak sorabilir. Milli sınırlar içerisinde vatanın bölünmez bir bütün olduğu ilk defa nerede ifade edilmiştir gibi soru gelebilir arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Bakın ne yaptık biz? Vatanın bölünmez bir bütün olduğunu ifade ettik. İkinci maddeye geçiyoruz. Yabancı işgal ve müdahalesine karşı Osmanlı hükümeti vazifesini yapamaz hale gelirse millet topyekün direnişe geçecek ve kendini savunacaktır. Bakın şu an ne yapıyoruz biz? Bir direniş yapacağımızın mesajını burada açık ve net veriyoruz arkadaşlar. Madde olarak buraya koymuşuz. Bizim için çok çok önemli. Bir diğer maddeye geçiyoruz. Osmanlı hükümeti vatanı koruyamaz ve istiklali sağlayamazsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Arkadaşlar bu temsil heyeti oluyor değil mi? Bakın az önce ne demiştik? Osmanlı hükümeti görevini yerine getiremiyor. O yüzden ne yaptık biz? Temsil heyeti diye bir heyet kurduk ve bu heyet arkadaşlar altını bakın bin defa size söylüyorum. Geçici olarak ülke yönetecek arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Kuvayi Milliye'yi tek kuvvet olarak tanımak ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bakın milli irade diyoruz, milli egemenlik diyoruz. Farkındaysanız her seferinde bunu özellikle belirtiyoruz değil mi arkadaşlar? Çünkü şunu belirtmek istiyorum. Şu an Kurtuluş Savaşı'nı biz topyekün bir millet olarak yapmamız gerekiyor. O yüzden her seferinde milli irade diyoruz, milli egemenlik diyoruz. Bunu vurguluyoruz arkadaşlar, bizim için çok çok önemli. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyetimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez demişiz. Bir sonraki maddeye kırmızıyla ifade etmişiz. Manda ve himaye kabul edilemez. Bakın ne demiştik? Manda ve himaye ilk kez nerede reddedilmiştir derlerse ne diyeceksiniz? Erzurum Kongresi diyeceksiniz arkadaşlar. Son maddeye geçiyoruz. Mebusan Meclisi'nin hemen toplanması ve hükümet işlerinin meclis tarafından kontrol edilmesi gereklidir demişiz arkadaşlar. Böyle bir maddeyi size aktarmış olduk. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Tabii bu slaytımızda kırmızı ile ifade ettiğim maddeler çok çok değerli. Bunların sorulma ihtimali var. Hatta arkadaşlar şunu belirteyim. Temsil heyeti belki yılını yanlış hatırlıyor olabilirim ama 2022 AYT'de çıkmış olması lazım. Direkt temsil heyetinin özelliklerinden birisi değildir diye bir soru geldi. Aklınıza bulunsun. Belli olmaz, tekrardan sorulabilir. Çünkü bunlar dediğim gibi yoruma çok açık başlıklar. Aklınızda bulunsun. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Slaytımızı değiştiriyoruz. Ve geldik General Harbord raporuna. Hocam Erzurum Kongresi'nden sonra Sivas Kongresi vardı dediniz. Bu ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Ancak arkadaşlar General Harbord raporu kronolojik olarak tam buraya denk geldiği için özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi General Harbord raporunu sizlere aktaracağız. Tarihler 1919.
Arkadaşlar hatırlarsanız raporlardan size daha öncesinde bahsetmiştim. 3 tane raporumuz vardı. Amiral Bristol, General Harbord ve Sandler raporu. Hatırlarsanız şu yerde bulunmuştum. Bu raporların hangi bölge için hazırlandığını iyi bilin demiştim. Zaten yorum sorularında bize bunu soruyorlar. Hatırlarsanız Amiral Bristol raporu Batı Anadolu'daki Yunan işgali üzerine ortaya çıkmış bir rapordu. Peki General Harbord raporuna baktığımızda bu raporda arkadaşlar Doğu Anadolu'da Ermeni terörü üzerine ortaya çıkmış bir rapordur. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi hemen giriş yapalım. Birinci maddemize bakalım ne demişiz. General Harbord Anadolu'ya ABD Başkanı Wilson tarafından Eylül 1919'da 46 kişilik bir heyet halinde Anadolu'ya gönderildi. Heyetin amacı temelde Ermeni iddiaları ve meselesini araştırmaktır demişiz. Arkadaşlar kısaca hatırlatmak gerekirse hatırlarsanız Wilson ilkeleri diye bir şey anlatmıştık size. Ve Wilson ilkelerinde bir tane madde vardı. ABD Başkanı Wilson diyordu ki eğer ki herhangi bir Osmanlı toprağında Türk nüfusu fazlaysa oraya kesinlikle Türk egemenliği sağlanacak diyordu. Ancak bizi ilgilendiren taraf eğer ki o coğrafyada Türk değil de farklı bir azınlığın nüfusu fazlaysa onlar kendi geleceklerine kendileri karar verecek diyor değil mi arkadaşlar? Tabi tahmin edebileceğiniz gibi bu madde bizim için hiç hayırlı bir madde değildi. Çünkü arkadaşlar özellikle Ermeniler ne yapacaklardı Doğu Anadolu'da? Ciddi terör faaliyetleri yürüteceklerdi. Çetecilik faaliyetleri yürüterek arkadaşlar Türk halkına soykırıma başlayacaklar. Çünkü dertleri Wilson ilkelerinin o maddesini gerçekleştirmek arkadaşlar. Yarın bir gün Doğu'da bir nüfus kıyaslaması yapıldığında kendi nüfuslarının fazla çıkmasını istiyorlar. O yüzden arkadaşlar çok ciddi katliamlara başlıyorlar. Aslında Ermeni iddiaları ve meselesinden kastımız bu arkadaşlar. Hatta şunu da belirtelim. Ermeniler bu terör faaliyetlerini yürütmesine rağmen şöyle iddialarda bulunuyorlardı hatırlarsanız. Ne diyorlardı? Osmanlı Devleti Ermenilere soykırım yaptı diyor değil mi hatırlarsanız? Yani böyle asılsız iddialar vardı. Bakın bu iddialar araştırılması için General Harbord önderliğinde bir heyet gönderilmiş arkadaşlar ve bu adam bir rapor hazırlamış. Hemen ikinci maddeye giriş yapalım. General Harbord Doğu Anadolu bölgesini gezmiş. 22 Eylül 1919'da da Sivas'ta Mustafa Kemal ile bir görüşme gerçekleştirmiştir. Bakın çok ciddi bir dönüm noktası. Çünkü bildiğiniz gibi Mustafa Kemal Paşa milli mücadelenin lideri değil mi? Bakın General Harbord Mustafa Kemal ile görüşmüş. Birazdan maddelerinde çok daha iyi anlayacaksınız bunu niye söylediğimi. Hemen bir sonraki maddeye geçiyoruz. Demişiz ki General Harbord yaptığı incelemelerden sonra raporunda şunlara yer vermişti demişiz. Hemen ilk maddede Ermenilerle ilgili ortaya atılan katledildikleri iddiaları doğru değildir. Bakın bizim haklılığımızı ortaya koydum arkadaşlar. Evet. Çünkü ne demişti Ermeniler tam tersine Osmanlı bizi soykırıma uğratıyor diyordu. Ancak şu an bakın ne yaptı General Harbord? Doğu Anadolu'yu gezdi. Mustafa Kemal'le görüştü ve bu iddiaların asılsız olduğunu ortaya koydu. Rapor halinde yazdı arkadaşlar. Bir sonraki maddeye geçiyoruz. Anadolu'da mücadele verenler yaptıkları iş konusunda kesin kararlıdırlar. Bakın ne demiştim? Mustafa Kemal Paşa ile General Harbord görüşmüştü ve bakın bu adam Mustafa Kemal'le görüşmesinden sonra diyor ki kardeşim bakın bunların niyeti ciddi. Bunlar bağımsızlık için savaşacaklar. Niyetleri çok kesin diyor ve bunu özellikle raporunda belirtmiş arkadaşlar, bizim için çok çok önemli. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bakın şu an General Harbord raporunu sizlerle aktardık. Ancak gelelim bu raporun Türk tarihi için önemine arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti tarihi için önemine. Hemen burada demişiz ki Türklerin haklılığını ilan eden uluslararası bir belgedir demişiz. Hatırlarsanız Türklerin haklılığını ilan eden ilk uluslararası belge Amiral Wilson raporuydu. Ancak o Batı Anadolu'daki Yunan işgali için ortaya çıkmıştı. Bakın General Harbord raporu da aynı şekilde Türklerin haklılığını ilan eden bir uluslararası belge olarak karşımıza çıkıyor. İkinci madde denelim. Ermeni talep ve iddialarını Wilson prensiplerinden yararlanma çabaları boşa çıkmıştır demişiz arkadaşlar. Bakın Ermeniler ne yapmak istiyordu? Tabiri caizse buradan ekmek yemek istiyorlardı. Asılsız iddialar ortaya attılar. Biz katledildik dediler. Bir ton yalan söylediler. Bakın şu an Ermeni iddiası boşa çıktı. Ve hatırlarsanız arkadaşlar Wilson Prensipleri Cemiyeti diye bir cemiyet vardı. Zararlı cemiyetlerden. Bunlar diyordu ki kardeşim biz ABD'ye bağlanalım diyorlardı. Ancak şu an ABD'nin de bu topraklardan el çektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Özellikle biz bir General Harbord raporundan sonra bir daha ABD'nin adını duymayacağız. Çünkü ABD bu topraklardan çekecek arkadaşlar. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Umarım kafanıza takılan bir nokta olmamıştır. Her şey anlaşılmıştır diyelim ve dersimizin ilk bölümünü burada bitirelim arkadaşlar. Genelge ve kongreler dönemi çok önemli olduğu için sıkıcı olmaması adına iki bölüm üzerinden incelemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakın şu an sizlerle birlikte ilk bölümü bitirmiş bulunmaktayız. Gelecek dersimizde Sivas Kongresi'nden devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.